Bu sunumumuzda dönemsel ödemelerde paranın zaman değeri ve efektif faiz uygulamaları hakkında bilgi sunmaya çalışacağım. Şöyle bir basit örnekle olaya başlayalım. Yıllık faiz oranı %10 olan bir tasarruf hesabı yılda iki kez faiz tahakkuk uygulaması yapıyor. Böyle bir hesaba 1000 lira yatırdığınızda 2 yıl sonra ulaşacağı değer ne kadardır? Daha önceki sunumlarda da ifade ettiğimiz gibi paranın zaman değeriyle ilgili hesaplamalarda muhakkak bir zaman skalası üzerinde verilenleri yerleştirmeye çalışalım. Bakın burada 1000 liralık bir tasarrufunuz var ve 2 yıl boyunca bir hesapta %10 getirili bir hesapta tutacaksınız. Ancak yılda iki kez faiz tahakkuku söz konusu olması demek paranıza bir yıl içerisinde iki defa işlem yapılıyor anlamına geliyor. Dolayısıyla 2 yıl boyunca 4 kez işlem yapılacak anlamı çıkmakta burada. Bugün yatırmış olduğunuz 1000 lira bundan tam 6 ay sonra, yani yılda iki kez faiz tahakkuk ettiğine göre 6. ayda 1000 lira çarpı 1 artı %10 bölü 2 ki yıllık faiz oranı %10 olduğuna göre dönemlik faiz oranı da %5'tir. 1000 lira çarpı 1 artı %5 kadar bir değere ulaşacaktır. Yani 1050 lira olacaktır. İkinci 6 ayda artık 1050 lira üzerinden %5'lik bir büyüme söz konusu olacak ve paranız 1102,5 liraya ulaşacaktır. Eğer bunu biz 3. 6 aya taşıyacak olursak 1102,5 liradan 1157 liraya ulaşacaktır. Ve son dönemde ise yani 4. 6 aydaki bu ikinci yılı ifade ediyor. 1157 lira üzerinden %5'lik bir büyüme ile 1205 liralık bir değere ulaşacaktır. Şimdi bu işlemi biz dönemsel faiz uygulaması söz konusu olduğunda bugün yatırılan bir TL'nin gelecekteki değerini hesaplama ile ilgili olarak şu şekilde de hesaplayabiliyoruz. Bakın, yıllık faiz oranımız %10 ise dönemlik faiz oranımız %5 olacaktır. Dolayısıyla dönemlik faiz oranımız %5. Kaç dönem paramız hesapta kalacak. 4 dönem paramız hesapta kalacağına göre artık bizim sorumuz %5 dönemlik faiz oranı üzerinden 4 dönem sonra bugün yatırmış olduğunuz 1000 lira kaç liraya ulaşır sorusuna dönüşecektir. Dolayısıyla gelecekteki değer eşittir bugünkü değer çarpı 1 artı i üzeri n'den artık faiz oranımız dönemlik faiz oranı, n ise kaç dönemi ifade edecek şekilde yeniden biz bu işlemi yapmış oluyoruz. Bakın dönemlik faiz oranımız %5 ve dönem sayımız ise 4 olacaktır. Yine gelecekteki değerimiz 1215 lira olacaktır. Biraz önce zaten bunu hesaplamış idik. Biz burada yapmış olduğumuz dönemlik faiz oranı, dönemlik faiz söz konusu olduğunda gelecekteki değer bugünkü değer çarpı 1 artı nominal faiz oranı bölü yılda kaç kez faiz tahakkuk ediyor üzeri yıl sayısı çarpı faiz tahakkuk sayısı olarak hesaplanabilmekte. Sorumuza tekrar bakacak olursak %10 faiz oranı söz konusu olduğunda 2 yıl sonra ulaşacak değer 1 artı %10 bölü 2, çünkü yılda 2 kez faiz tahakkuku söz konusu, 2 yıl süreyle kaldığına göre 2 yıl çarpı tahakkuk sayısı 2 olduğu için 4 olacaktır. İşlemin sonucu da 1215 lira olacaktır. Bunları biraz önce de aynı işlemi yapmıştık. Dönemlik faiz tahakkuku söz konusu olduğunda demek ki döneme isabet eden faiz oranını hesaplayıp kaç dönem kalıyorsa para ona göre yeniden formülü düzenlemiş oluyoruz. Peki yılda 2 kez değil de 4 kez faiz tahakkuku söz konusu olduğunda gelecekteki değer ne olacaktır? Bakın %10 yıllık faiz oranımız 4 kez faiz tahakkuk ediyor. 2 yıl boyunca demek ki 8 kez faiz tahakkuk edilecek. Dolayısıyla dönemlik faiz oranı %10 bölü 4, %2,5 ve 8 yıl sonraki değeri, yatırmış olduğumuz 1000 liranın 8 yıl sonraki değeri olacaktır. Zaman skalası üzerinde bunu ifade edecek olursak, bakın paranıza bir yıl içerisinde 4 kez işlem yapılıyor demektir. Dolayısıyla dönem sayımız 4 olacaktır. Dönemlik faiz oranı da %10 bölü 4 kadar, yani %2,5 olacaktır. 2 yıl boyunca kaldığı için 2 çarpı 4 kadar 8 dönem paranızın kaldığını varsayıyoruz. Dolayısıyla 1000 liranın %2,5 faiz oranı üzerinden 8 dönem sonraki değerini bulmadan ibaret oluyor bizim sorumuz. Bu işlemi yaptığınızda 1218,4 lira olacaktır.
Peki yılda 4 kez değil de aylık faiz tahakkuku söz konusu olursa gelecekteki değer ne olacak? Aylık faiz tahakkuku demek yılda 12 kez paranıza işlem yapılıyor anlamına gelmekte. Dolayısıyla yıllık faiz oranınız %10 ise döneme düşen faiz oranı da ne olacaktır? %10 bölü 12 kadar olacaktır. Dolayısıyla demek ki 2 yıl boyunca 24 kez bizim paramız işleme tabi tutulacak. Dolayısıyla 24 dönem boyunca her bir dönem için kullanılan faiz oranı %10 bölü 12 kadar olacaktır. Bu işlemin sonucu da bugün 1000 lira yatırıyorsunuz. 1 artı %10 bölü tahakkuk eden dönem sayısı 12 üzeri 12 çarpı 2 yıl şeklinde 1220.3 lira olacaktır. Aylık faiz tahakkuk olabildiği gibi günlük faiz de söz konusu olabilir. Aslında bu işlemler günlük hayatta biraz da illegal olan durumlarda kullanılıyor. Bankacılık işlemlerinde keza öyle. Eğer günlük faiz tahakkuku söz konusu ise bu durumda sizin hesabınıza yılda 365 kez işlem yapılıyor demektir. Dolayısıyla nominal faiz oranını günlük faiz oranına dönüştürmek için ne yapmamız lazım? 365'e bölmemiz lazım. 1 artı nominal faiz oranı %10, yılda 365 kez faiz tahakkuk ettiğine göre demek bunu 365'e bölmemiz lazım. Üzeri 2 yıl. Neden? Çünkü paramız 2 yıl boyunca bankada kalıyor. Çarpı tahakkuk eden tahakkuk sayısı ki 365, o da 1 artı %10 bölü 365 üzeri 2 çarpı 365 kadar bir değer olacaktır. Bu işlemin sonucunda paramızın ulaşacağı değer 1221.3 lira olacaktır. Günlük olabileceği gibi saatlik faiz uygulaması da söz konusu olabilir. Hatta saniyelik. Bu olayı çok daha ileri götürdüğümüz zaman sürekli bileşik faiz söz konusu olduğunda acaba gelecekteki değeri nasıl hesaplıyoruz? Matematikteki gizemli sayılardan birisiyle bizi karşılaştırıyor bu da. Gelecekteki değer eşittir bugünkü değer çarpı e üzeri i çarpı n ki e değeri de 2.7182 diye giden bir değer. Bugün yatırmış olduğunuz 1000 lira 2.71 üzeri yıllık faiz oranınız %10 çarpı 2, o da 1122.140 liralık bir değere ulaşmış olacaktır. Bütün bu anlatımlardan sonra bunlarla bağlantılı olan efektif faiz kavramını bunun üzerine biraz duralım.